Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz.
Bugün PUBG ama 3 kişilik hemen başlayalım.
Evet, ben de varım arkadaşlar. Şöyle bir şov yapalım.
Babam da var. Hatta baba bu şöyle olsun. AVM'yle almaya çalışacağız.
Challenge mi yapalım?
Tamam.
AVM bulabilirsek yaparız.
Evet. Ya AVM ya AKM bulur.
AKP.
AKM.
AKP.
Ya AKM.
AKP.
Ya AKM ya AVM.
A ya AKP.
Şu sesi birazcık kısayım, oyun içi sesini.
Adam adam.
Evet Nure.
Baba ben konuştuktan sonra ne
İster misiniz? İster misiniz?
istiyorum?
İster misiniz?
Farklı bir
Al al al.
Tamam.
istiyorum.
Evet, başlıyoruz.
Evet hadi ben sıktım. Oh, benim yanlışlıkla oldu kanka.
<laughs>
Ne yapıyor?
3 kişi.
İki kişi.
3 3.
Ama o ne yapıyor?
Benim yanıma bak. Şimdi.
Nereye atlayalım?
Ponçik.
Sakin bir yer mi olsun?
Hayır.
Kim güzel?
Yoğun bir yere gidiyoruz o zaman.
Ponçik.
2.
Pochinki burada yok. <laughs> Pochinki ile haritaya bir sonraki oyunda buna eğer
4.
Okey.
200 izlenme gelirse Pochinki'ye atlayacağız.
Ben içeride çalışmışım.
Ben atlıyorum.
Yok, orası Midstein. Orada ölürsek yeniden canlanamıyoruz.
Aha. Ve uçuyoruz.
Gidiyoruz.
Gidikten sonra uçan tekne yapıyoruz. <laughs> Ama adamlar öldüler. Barış
Şu evlere atlıyorum çocuklar.
Barış
Hemen gezin etrafı. Uf, 13 tane adam var içeride.
13 mü? 12 22 20.
Yukarı yukarı. Silah buldum.
Adamlar mı?
Adam neredeymiş? Sen de oradan bul silah.
Tamam. Almış silah bul.
Ben hiç silah yok.
Bu kim? <laughs> Mermileri bendeydi onun enayi.
Hayır.
Hiç silahım yok. Oh, üst seviye yelek. Etraf adam dolu hala. 14 adam daha var. Bunlar nerede?
Ben
Uy, beni de vurdun. Almış, Almış orada bekle. Burada bekle. Gelme, gelme. Gelme şurada beni kaldır. Sen de gittin. Yeniden canlanmayı bekliyoruz. Birbirimizi kaldıramaz mıyız ya? <laughs>
ya öldüm ben sizin yüzünüzden.
Tamam, sakin bir yere atlayalım. Atla Kartal, şu Gronus'u atla. Almış haritada sarı işaretli yere atlayacaksın, tamam mı?
Hı, görüyorum.
Ben atladım.
Tamam, oraya doğru git.
Ben bugün
Ama biraz yukarıdan atla. Şey olsun. Adamlar varsa bekle beni.
Aa, ben de atladım.
adamlar şu an
Almış peşimdesin, görüyorum seni. Burada hep adam oluyor.
AVM buldum bugün AVM ne oldu?
O pompalı ya.
Ya AVM
Kimse yok burada, hayret.
hayret ya.
Aha var. Arkamızdan sıkıyorlar. Almış dikkat et. O bizi vuran adam fena oynuyordu. Oyunda iyi oynayan birisi var yani. Kim o ya? Bakalım şunu.
Yok.
Adam bize doğru geliyor.
Evet, sen varsın.
Baydım adamı. Yardıma gelin. Yardıma gelin, benim kilimi çalacak.
Neredesin?
Burada benim oradalar. Aha. Bir kişi baydım burada. Çabuk yardıma gelin.
Geliyorum baba, geliyor.
Yerde iki kişi var.
Tamam.
Tamam güzel.
Adam
Mermim yok hiç. Aha adam sıkıyor.
nerede? Adam
Aha kulübenin orada.
oğlum bir ama
Vur kızım vur.
Geliyorum.
Bu son. Bunu alırsak takım oluyor. Aferin be. O an videoya çıktın almış. Adam öldürürken.
oha adam bana çok ben sizden uzaktayım.
Sen neredesin Kartal? Bak ya. Takım oyunu oynuyoruz. Gel buraya. Aha aşağıda ölmüş gel. Gel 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 bu tarafta. Kartal takıma yaklaşır mısın? Biz düşersek bizi kim kaldıracak?
Yaklaşıyorum.
Beklesek mi?
Yaklaşıyorum.
Yürü yavaştan yürü. Çok fena kavga ediyorlar orada.
Aha sizi gördüm.
Yaklaş. Go. Go almış go.
Ya ama sizi
Aşağıdalar. Evet. Gitti galiba. Vur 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 onu.
Bir dakika mermi.
Vur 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 çabuk. Burada biriyle çatışıyor bunlar. Aha burada burada. Aldım birini. Arabayla geldi biri.
beni öldürdü.
Gel kaç almış. Canını bas. Canını bas. Tamam onu da aldım.
Az canım.
Yardım et Kartal. Almış canı bas. Uy, uzaktan sıkıyorlar bize.
Ama
Ejderha canı mı bastın? Tamam. Kartal senin canın bas. Kartal. Uzaktan arabayı patlatacaklar.
çok fenasın kanka.
Oo, oo, oo. Ölüyorum. Aşağı eve atlayın. Eve gidin siz. Hiç canım yok.
Önümüzde değil mi?
Hı hı.
O zaman ben şuraya gidiyorum.
Ben de ablamın orada
Açıktan vuruyor birileri. Siz eve gidin, geliyorum ben.
ben de Çok uykum var.
Ben
Ben yapacağım.
Ben
Bir tane sağlık çantası çıkmadı bana.
Ben vereyim mi?
Ver, beyazdan varsa ver.
Tamam, neredesin? Neredesin? Bir dakika.
Canımı basıyorum.
Ben geç bir şey olmuşum.
Aha sıkıyorlar. Bırak, tamam olur. Yürüyün. Adamlar yaklaştı. Kayanın arkasında şurada.
Ben adamlar bana sıkıyor.
Helal be. Çok pis bunlar.
Ama sen kutu buldum ha ben. Aldınız mı?
Yok, bende hala yok.
Ha, ben vereyim mi? Vereyim.
Ver. Adam geldi.
Tamam, pistolü.
Çantamdan bir şeyler atmam lazım. Siz adamlara bakın.
Tamam, benim çantamda bir şey var.
Adamlar nerede?
Aha, arabayla gelen birisi var. Ben
Vallahi arabayla gitti. Bir tane daha araba var etrafımızda. Şurada da araba var. At var. Aha, atla gidiyor adam. Düştü düştü. Fena vurdu bana. Aferin, kim aldı onu? Bana çok fena vurdu.
şurada elma yiyeyim, elma.
Ben uzak. Ne diyeyim?
Oh.
Adam gidiyor orada. Yere düşen adamı alın.
Ben alacaktım ya.
Tamam, aldım. Arkamızdan biri geliyor. Gel gel gel, bu tarafta gel.
Gelmiyor. Ablamı takip etmiyor.
Vurun vurun vurun. Aferin, kaldırın beni hemen. Kartal sis at.
Varmış.
Almış yerlerden topla. Çantandaki gereksiz şeyleri at. Tam sağlık çantası var. Tamam, aldım onu.
Bir şey söyleyeceğim.
Burada durmamamız lazım ama mecbur duruyoruz şu an.
Ben bakmıyorum sana.
Var var var. Bana hiçbir şey kalmadı.
Elma aldım.
Hı.
Olmuyor.
Oğlum ben eksi 24 çıktı.
Baba.
Hı. Gelin hadi. Çatışıyorlar.
Dış.
Baba. Geliyorum bekle.
Nerede lan bunlar? Şuranın haline bakın, mahvettik buraları. Yukarıda çatışıyorlar. Hala çok kişi var ha.
Ama ben öldürüyorum onları.
Geliyorsunuz değil mi? Kartal neredesin?
Geliyorum, çok geride kaldım yanlış.
Evet ben de diyorum. Zaten alan durdu.
Alandayız. Adamlar da burada hemen önümüzde. Aha yandan yandan yandan. Kaldır kızım onu. Kaldır kaldır, ben koruyorum seni. Buradan sıkıyorlar.
Evet, hemen alabiliriz. Alırken sonra.
O da öldü. Canını fulle Kartal. 11 kişi kaldı. Hadi win alalım. Video güzel bitsin. Aşağıdalar. Aha aşağıda. Yerde yatan biri var. Onu alın. Yanmaya başladı. Canını bas Almira. Alabildin mi o adamı?
Alamadım, kaçtı.
Kaçtı mı? Kaçmaz kaçmaz, ateş ediyor. Alan dışı o, tamam. Aha aldınız, helal olsun. Alana alana alana.
Vurma.
Almış koş. Kartal düştü. Nasıl düştü? Kartal aha vuruyor. Ya. Ben de düşüyorum.
Yok mu?
Almış bekle, kurtarmaya geleceğim seni. Bekle kızım.
Ana arkada robot geldi.
Ben
Hayır hayır hayır, gelme gelme. Sisin içine gir. Adam yukarıda. Sisin içine dur.
Biliyorum.
Öleceğiz galiba.
adam ben bunu adamın
Almış can bas sisin içinde.
Tamam, basıyorum. Pek bir şeyim yok.
Sen koş alana koş kızım. Tüh be arkadaşlar. Çok güzel bir video çıkarttık.
Bir daha oynayalım.
Bir daha oynayacağız ama videoyu kapatalım. Üçüncü olduk. Çok iyiydi.
Gayet iyi bence.
Evet, çok arada kaldık. Kartal gaza düştü.
Tekrar oynayalım.
Tamam, oynayacağız. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Videoya like atıp
Oha! MVP olmuş o.
abone olmayı unutmayın. Almira 7 kill almış. Bakıyorum hemen bir saniye.
10.
Videoyu öyle kapatalım. Almira MVP 7 kill 7 asist almış. Ben 10, Kartal 4. Hepinizi beğendim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Hadi bay bay.